Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Roblox'ta Jenga oynuyoruz. Evet, Jenga oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu belki biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim hemen şöyle. Oyunumuz arkadaşlar şöyle birisi yıkmacı oluyor. Yalnız bir dakika, shift lock kapatacağım. Çok sinirim bozuluyor. Tamamdır. Oyunumuzda bir kişi yıkan oluyor. Kuleye yıkan oluyor. Biz de kulede hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. En aşağı inip butona basarsak kazanıyoruz. Bu kazanan nasıl bu kişi, yani yıkan kişi nasıl kazanır derseniz, hepsi bütün adamları öldürse kazanıyor. Şurada yalnız bunun ayarları var. Bakın görüyor musunuz? Şurada bak, mouse'um tam orada. Bir dakika, ekran getirin. Bakın şurada ayarlar, böyle değişik değişik butonlar var. Artı falan. Onlara tıklayarak gemiyi bir şeyler atabiliyor istediği gibi. Hızını ayarlayabiliyor ve rampayı ayarlayabiliyor arkadaşlar. Şu anda bir kişi kaldı. Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Şu anda bekliyoruz. Zaten burada da destroy falan diyor. Arkadaşlar bu arada Roblox'a ayarları geldiğinizde bakın. Şöyle bir ayarlama geldi. Ama yalnız zaten bu orijinalmiş. Yani bu illa Türkçe olmuyor. Bu illa İngiliz. Evet, şu anda oyuna başladık. Ben sanırsam olamadım. Aynen olamadım. Şu an oyunumuzdayız. Allah. Dur lan. Hop, gel buraya, gel buraya, gel. At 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 at. Bir delik açılırsa oraya girebilirim aslında. Adam atır. Aa, adam düştü ya. Neyse. Evet arkadaşlar, şu anda bekliyoruz. Hala adam bir şey yapmamış diyecektim. Alttan bayağı saldırı yaptığı adam. En iyisi biz alta geçelim. Bakayım bir dakika nereye doğru atacak adam. Uy. Aa, atlayalım. Selam gençler ya. Ne yapıyorsunuz? Burada durmak iyi oldu. Adam şu an rampayı düşürdü. Eyvah. Allah. Allah. Arkadaşlar öldük. Bir kişi kaldı şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda bir kişi kaldı gördüğünüz gibi. Ve o da adam gitti. Şu anda ikinci turumuz başlayacak birazdan. Evet arkadaşlar, şimdi seçilecek. Aha benim. Arkadaşlar benim. Benim başla. At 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 at. Şuradan yıkacağım arkadaşlar. Aha yıkıyorum. Şuradan ateş edelim. Yıktım. Of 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 of. Oy.
Oy. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum ya. Of. 3 kişi kaldı. Hadi birisinin kellesini uçuralım arkadaşlar. Diyecektim, birisi gitti. Yalnız birisi havada kaldı. İnşallah o sıkıntı çıkarmaz. Biri daha gitti. Son bir kişi kaldı. Oo, onun için rampayı azaltmam lazım. Şöyle iyi. Hayır. Yes. Kazandım. Arkadaşlar kazandım. Yaşasın. Şimdi ikinci turumuz başlıyor. Evet arkadaşlar, ikinci turumuz başladı şu anda. Mavi bir renkte bir Jenga geldi. Ve şu an adam vurmaya çalışıyor. Yalnız bir saniye. Adam vurdu mu? İnşallah oynamayı bilmiyordur diyecektim. Kazanacak mıyız? Birisi ölmüş. İki kişi hatta ölmüş. Arkadaşlar bu oynamayacak galiba. Hadi ya. Evet arkadaşlar, adam değişik bir şekilde oynamadı. Yalnız bu şapka bende var arkadaşlar. Bir kodlanıyor. Neyse, ikinci turumuz başladı. İnşallah bu vurur. Bakalım, hemen bekleyelim. Arkadaşlar burada bir kostüm gördüm. Çok tatlı. Ah, çok tatlı ya. Arkasında da kedi var. Neyse, bizim adam geldi mi? Vuruyor sanırsam şu anda. Yo. Ya hadi ya. Allah Allah arkadaşlar, vurmuyorlar. Evet, şu anda içeri giriyor, ayarlayacak sanırım. Hadi ayarla da vur artık yani, biz bir şey yap artık. Hala yapmıyor ya arkadaşlar. Ya niye oynamayı bilmiyorsunuz? Lan bu da bitti. Bu da bitti arkadaşlar ya. Neyse, öbür turumuz başlasın, ben açacağım. Evet arkadaşlar, başladık. Şu anda adam vurmaya başlıyor. Direkt ben vurmaya başladı. Uy. Uy.
Oy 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 oy. Ay gitti. Kule gidiyor. Atlasam mı aşağı? Allah Allah. Hadi kurtuldum. Arkadaşlar kurtuldum. Ay yalnız orada durmayalım ya. Oraya atarsa sıkıntı. Evet, şu anda atmasını bekliyoruz. Yer değiştirdim ya arkadaşlar şöyle. Hadi. Allah. Arkadaşlar ölmedim. İnanılmaz bir şekilde. Allah. Kanka ile ikimiz kaldık ya birisiyle. Arkadaşlar şu an atıyor. Ben biraz daha heyecanlansın oyun geliyorum. Arkadaşlar geldim, şu anda oyun çok fena. Eyvah. Hui. Allah. Arkadaşlar oyun çok kötü şu anda. Oyun çok kötü. Uy. Hemen ben bir kat daha adam bir tane daha atsın, hemen geliyorum. Arkadaşlar öldüm ya. Neyse öbür tur başlasın o zaman. Ve arkadaşlar öbür tur başladı. Evet şu anda şöyle bu adam burada kaldı, yazık. Neyse hemen seçilsin artık, seçildi mi? Bakayım ne yapıyor. Geldi mi? Ha geldi. Evet ilkten başladı, direkt delik açıldı. Direkt deli atlamayacağım. Şu anda atlamayacağım. Birazcık daha bekleyeceğim, öyle atlayacağım. Bir atladı çünkü şu anda her an düşebilirim. Sıkıntı yani. O şu an atlasam güzel yerler var mı? Var harbi. Allah. Arkadaşlar, arkadaşlar düşmedim. Şu araya açın, şu araya açın lan, gidiyoruz. Titreşim oluyor, bir şey ol. Arkadaşlar ne oldu? Allah. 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 Ne oldu lan? Arkadaşlar bu neydi? Neyse o zaman öbür tur başlasın tekrardan. Ne oldu? Nasıl öldüm ben anlamadım. Bir anda fırladım. Neyse. Öbür tur başlasın. Kaç dakika olmuş ya? Bir saat oldu.
Evet arkadaşlar, öbür tur başladı şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi seçilen ben olmadım. Yani evet, olsaydım olurdum, olmadım. Evet, adam attı, en alttan vurdu şu an, atlasam. Baksana adam ölüyor ya. Güzel bir yer açılsa. Buradan bir şey yapamam. Şu anda bir şey yapabilir miyim? Abi arka atlasam mı hiç bilmiyorum. Şimdi bir dakika, bir tane daha vursun adam. Bir şey yapacağım. Abi daha ne kadar bekleyeyim ki, atlayayım ya. Allah. Aa, biz kazandık. Biz kazandık. Birisi butona bastı, helal olsun. O zaman öbür tur başlasın. Ve arkadaşlar öbür tur başladı. Evet. Niye böyle girdim hiç bilmiyorum. Hemen öbür turumuzu oynayalım şöyle. Adam atıyor. Vay. Vay vay. Şu an o değil atlasam var ya. Ölebilirim ya aslında, doğru. Kanka çok yanlış bir yere atladın. Yapma, ölecek. O adam gitti arkadaşlar. Şu an o adam çok gidecek. Çok fena gitti o. Gördüğünüz gibi yani adam. Bak herkes oraya atlıyor. Ben atlasam ben düşerim ya. Bakayım atlayayım bari. Atladım. Arkadaşlar atladım. Eyvah! Lan ne oldu bana? Ben yanlarda ama yanları vurursa şimdi ben tek atar bana, doğru. Tamam burada da uy, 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 ay ay. Güzel. Tamam biraz korumuş lan. Tövbe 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 tövbe. Evet arkadaşlar geldim. Çok sıkıntı bir şey oldu. Neyse öbür tur başlasın o zaman. Şimdi zaten başlıyor. Durdurmayacağım burada. Başladı ve ben <laughs> oldum arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yok, ben oldum. Şimdi birinci delik açıldı. Oraya atlayanlar olursa hop havada vuracağım. Oy. Lan nasıl atla oraya? Herkes oraya atlıyor arkadaşlar. Buldum o zaman. O zaman biz de düşür düşür. Heh. Şimdi bakalım. Arkadaşlar hemen bir saniye, hemen şöyle sahne 2'ye alalım. Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim ya. Bir sıkıntı oldu da. Yalnız çok kararmış. Ben bir ışığı açayım hemen. Arkadaşlar vuramıyorum ya kimseyi. Belki de bir rampayı mı düşürsem ya da yükselteyim. Bir tane yükselt. Hadi hadi. Oo güzel. Başka bir şey yapayım. Silah, silah güzel. Küçük. Küçük küçük şöyle. Evet, öbürkünü de attık. Değiştir değiştir. Güneş. Tamam, güneş atalım bunları bir tane. Şuradan atacağız. Hop. Videodayım. Sus. Evet, şöyle bir dakika vuruyorum. Hamza geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de oynayacağım.
Tamam, şu an gelemezsin.
Neden?
Çünkü oyundayım. Hamza. Tamam, hemen şöyle zaten şu turu da bitirelim arkadaşlar. Ben de videoyu bitireceğim. <sighs> Ya kimse ölmüyor ya. Bir tık daha yükseltelim. O tamam. Sıradaki dur daha yok mu? Hamburger atacağım. Hop. Arkadaşlar 3 kişi kaldı ya. O butona basma. Butona bastılar. Neyse arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim.
Hayır.
Videomuzun sonuna gelelim abla. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Bu turda olamadım zaten. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.